Yapma. Yapma. Yapma! Kan kokuyor diyor. Şurada diyor. Kan kokuyor diyor Warwick. Oğlum koşuyor lan herif. Vallahi ısırdı. Biraz daha izleyelim senin oynayışını. Köpekler gibi koşuyor. Oğlum topta wave geliyor adamın üzerine altı milyon. Bir anda koşuyor. <laughs> Bir anda Alistar'ın canını... <laughs> Alistar'ın... Oğlum adam harbiden kurt gibi oynuyor bak. Bak lane'de minyonlar geliyor. Kan kokusu bir anda burnuna geldi lavuğun. Takip edişi izle. Takip edişi izle. Önüne çıkan ayıyı falan ignorlayıp koşuyor eleman. Bak bak. <laughs> Bak bak bak. Millet soru işareti spamlıyor adamın oynayışı. Kral ya, gözleri kanlı. Koşup Alistar'ı <laughs> kesiyor adam. Arkadaşlar. Elis'e doğru flash attılar bir de.
Oo, fena keserim kanka. Kandırırım ben bunları kanka, biliyor musun? Daha benim oynayışı iyi kes kanka.
Ah! Ah! Rezalet.
Oo. Oğlum baba burayı ne, ne yaptı lan baba buraya?
Bundan bir başlayalım.
Ben tutuyorum çünkü
Aro şeyi tek yedi ya, kaybettik muhtemelen. İyi oynuyorum.
Taşıman lazım. Taşıman lazım. Taşıman gerekiyor.
Oo, feci shorts patlattım lan burada.
Sol ayağım girsin sana. Ayağını soktu birileri bana.
Gerçekten ayağımı soktum lan.
Ama bu kadar mallık çok, yani çok fazla. Bir, bir, bir insana yani adam üç insan mallığında bak, yemin ederim.
Rele gitti bir de shutdown.
Talon kesti sandım. Aa! Ne? O nasıl değdi? Ben mi yanlış gördüm? Lan! Bozuk oyun. Adam kulenin içinden geçti.
<clears throat> Okey. <clears throat> Çok korktum.
Oradan vurma ama biraz uzak orası. Minyonlar falan var önde. Aa öldü la adam. <laughs> Niye öldü?
Yine her şeyini dodge'luyorum bu arada rakibin. Bayağı bildiğin her şeyini dodge'luyorum yani. Adamdan skill yemedim. Yine çok temiz bir gameplay. Adamın yürüyerek Q'ları, Q'sunu dodge'ladım. W ile yine Q'sunu dodge'ladım.
Tutayın tanklığı kes. Ben ben keserim onu, siz çıkın ya.
Solo bolo. Hepimiz her şeyi kaçırdık. <laughs>
Alistar ultisi yok. Alistar ultisi almak çok kolay.
Ben bakacağım. Ben zonluyorum, kuleye vurun
Koşuyorum.
Direkt atlayabilirsin aslında.
Arkaya bakacağım, arkaya bakacağım. Vay bana ulti attı. Arkaya bakıyorum, arkaya baktım, arkaya baktım. Var mı arkaya?
Bakıyorum.
Ben ulti basamıyorum lan. Oğlum beş kere ultim cancellandı lan.
Nerede lan bu?
Aa, wow, wow. Kanka koruyorum burayı da. Yok.
Oha! Amına koyayım üç flash. Bir şey diyeceğim, ben nasıl göremedim ben?
Oh.
Ben buradan gitmedim mi ya?
Bir wave daha mı durduk?
Kamerayı bir tık altı çekelim.
Play'i vermek istemiyorum ya. Aa o ne?
Çekeyim mi?
O ne lan? Aa ne oluyor?
Tamam alt kapı.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oldu lan midde?
Ana!
Kamera düzenliyordum.
Oo.
Oyunu kazandık.
O neydi?
Yani bin gold'umu böyle korudum chat. Yani hani Kore'de de sürüyorum arabamı ha.
Bir atar öldürdü ya.
Sefa, bu can item'ın adı neydi? Vuruyordun hani, stack geliyordu.
Çelik yürek.
Almış. Çelik yürek alsak nasıl olur acaba? Önceden hani.
Ya ilk item alamazsın. Şu an alsan da çok bir işe yaramaz gibi. Buraya vermemek daha mantıklı. Tamam. Buna da güzel.
Kaysa senin oynayacağın oyunun g***ni s**eyim ya. Adamın yakalanışa bak. Flash ulti her şey var ya. Senin oynayacağın oyunun a**ına koyayım ben ya.
Bu ulti var lan.
Ama ulti çok iyi.
Nautilus Sen.
Tekne olsa.
Oğlum kim lan bu Nautilus?
Adamlar yok oldu amına koyayım.
Yine aynı şekilde öldü, anlamıyorum ben bu adamı. Lulu'yu da keserdim de Quadram vardı orada. Çok fena Lulu W'si yedim. Ponçik bir şey oldum orada, vuramadım adamlara.
Siktir git artık geri. O Q'ya dodge'u gördünüz mü peki? Ona dodge denir işte kanka.
Ay flash'a bak. Ne deniyorsun oğlum sen? Oğlum full H P'yim lan. Level dört Heimer'dan böyle bir damage normal mi? Öldü de.
Crystal. Lan oğlum bırak, öldüm zaten. Neyse adamın base'i bozduk. Wave kaybettik.
Kaç gold, kaç gold. Bak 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 kanka. Bak nasıl vuruyorum, bak bak.
Hadi wave'le oynayalım. K'Sante yürü. Yürü yürü, botta wave yok. K'Sante yürü hadi. Hadi yürü kanka. Hadi kanka hook dene. Hadi kanka biraz alan kazanın bana vurayım. Ve Zeri ve kötü wave clear bak. Bak bir tane wave'de bitti neredeyse. Bak nasıl pokluyorum. Bak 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 hiçbir şey yapamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar kanka. Hiçbir şey yapamıyorlar, gördün mü? Bak hiçbir çözümleri yok. Bir daha. Bir daha. Bir daha lan base gitme. Anası diyeyim oldu, gitme base'e. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel yürüyeyim bakayım baby. Gel. Gel gel bak bak. Bak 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 bak. Bak kanka ne kadar kolay. Bak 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 bak. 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 Bak hiçbir şey yapamıyor. Bak hiçbir şey yapamıyor. Bak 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 nasıl vuruyoruz. Bak nasıl vuruyoruz kuleye. Bak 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 nasıl yiyor W'leri. Bak bak bir anda nasıl koşuyorum Ghost ve Reset'le. Bak bak. Adamlar kaçıyor kanka benden. Bak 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 bak. Bak. Bak abi neler oluyor görüyor musun bu çocuğu?